Hazreti İmam Rabbani, sizin için en büyük nimet orada bulunanların verdiği sıkıntıya tahammül etmek ama siz bunu istemiyor, bundan kaçıyorsunuz. Oradan uzaklaşmanıza izin verilebilir ama daha iyi yol kalıp sabır ve tahammül etmektir diyor. Bu her zaman geçerli olan bir şey bizim için. Yani bazen öyle olur, deriz ki ayrılsam, başka bir yere gitsem, burada rahatsızım filan. Fakat biraz dikkat edebilsek aslında rahatsızlık kendimizde. Bir kuş varmış, belki de masal kuşu, İbobop kuşuymuş o. İbobop kuşu. Kötü kokarmış, yani vücudundan bir koku yayılıyor. Yavru İbobop kuşu annesine demiş ki anneciğim yuvamız kötü kokuyor, yer değiştirsek. Annesi de ona demiş ki yavrum biz nereye gitsek orayı kokuturuz. <laughs> Problem bizde yani. İnsanın bunu idrak etmesi, başkalarından rahatsızlıktan şikayet yerine acaba ben başkalarına nasıl rahatsızlık veriyorum, veriyor olabilir miyim demesi erdemdir, fazilettir. Zordur ama gereklidir. Böyle imtihan olunuyoruz. Yani bu aslında bir nevi seyr-i sülûktur. Yani manevi yolculuktur. Bu şekilde olgunlaşır insan.